Merhaba, nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Tanıtım videosu olacak arkadaşlar. Sonrasında da örgü videosu yapacağız. Öncelikle Migros'a gelen Meraklı Aslan, Uykucu Kedi ve Neşeli Keçi. Neşeli Keçi hala Migros'ta bulunmakta. Örmeyen arkadaşlarım varsa şöyle e, yazanlar olmuş. İşte biz Migros'ta bulamadık. Bulamayan arkadaşlarım bir de online sayfalarına baksınlar. Migros online sayfalarında satış yapılıyor. Yani yaşadığınız bölgeye dair değişebilir ama İstanbul'da oturanlar için ben baktım bulunuyor arkadaşlar. Şöyle Neşeli Keçi'yi daha önce örmüştük. Bilen arkadaşlarım varsa videosu var. Zaten elli, elli buçuk lira falan arkadaşlar. Yani elli lira diye düşünün. Küsuratı çok küçük bir miktarda. elli liraya bütün malzemesini alıp örebiliyorsunuz. Gayet uygun bence. İplere çok zam geldikten sonra bu fiyatlar uygun. Şöyle de geliyor. E, Mehtap Hanım işte elimde az bir miktarda ip var dedi diyorsanız e, bunlar çok küçük arkadaşlar. Meraklı Aslan on iki santim, Uykucu Kedi on santim. Şimdi bana Meraklı Aslan'ın videosu istek üzerine geldi ama Uykucu Kedi isteyen olmadı. İsteyen olursa videomun altında yorumlar olursa arkadaşlar onlar için de Uykucu Kedi'yi de örebilirim. Tahminen bir anahtarlık boyu. Herhangi bir işte bir çocuk sevindirebilirsiniz, birine hediye edebilirsiniz ya da bir anahtarlık ucu takarak değerlendirip bir anahtarlık şeklinde de kullanabilirsiniz. Bu fiyata çok uygun. Çünkü bunun bir tanesi yirmi beş küsür, yani otuz, yirmi beş, yirmi beş buçuk gibi diye düşünün. yirmi beş lirada düşünebilirsiniz. Yani e, sadece içindeki ipi bile alamazsınız arkadaşlar. Fiyatları uygun. Gelin birlikte önce Meraklı Aslan'ı, sonra da Uykucu Kedi'yi inceleyelim. Bir tane sarı ipimiz var. Zaten bu sarı ip aşağı yukarı yirmi beş liraya yakın arkadaşlar. Sadece bunu almış gibi oluyorsunuz. İçinde siyah beyaz ip, iğne ve ilmek belirleyici var. O çok iyi. iki buçuk milim yine bir tığımız var.
Şu kadar da bir elyafımız var. İçinde anlatım kitapçığımız var bir tane de. Minik ama tatlı bir şey. Şöyle yakından da göstereyim tekrar. Uykucu kedi, ondan biraz daha küçük, on santim. Beyaz bir ip. Yine iki buçuk milim tığ. Yine elyafımız. İlmek belirleyici, iğne ve siyah gözleri için ip. Şuradaki aslanı, meraklı aslanı örerken arkadaşlar, e, elimde gözler vardı diye bak, e, emin olmak istiyorum bakıp. Eğer varsa buraya göz takmayı planlıyorum. Buradakiler iple yapılmış. Artık size kalmıştır. altı milim gözle ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi küçük, sevimli bir paket ve fiyatı da gayet iyi. Alan arkadaşlarım yorum yazarsa, örmek isteyen arkadaşlarım da altına yorumlarını bekliyorum. Beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.